36-56 beden aralığında ferace kalıbı arkadaşlar. Dilerseniz önden fermuarlı, dilerseniz önden düğmeli yapabileceğiniz ön bedeni, pervazı, ön pervazı şurada <laughs> yanlış yazılmış, değiştirildi. Kolu ekstradan manşet yapmak isterseniz kol manşeti, gizli cebi ve hakim yaka kalıbı var. 36'dan 56 beden aralığında. Şimdi feraceyi dikmeye başlayalım arkadaşlar. Dilerseniz kol patını yapabilirsiniz. Dilerseniz normal uzatıp da yapabilirsiniz. Kolu düz boy ipliğine uygun yerleştirdim. Arka bedeni kumaş katına koydum ve dikiş payı vererek kesiyorum. Kumaşınızın eni darsa iki boy ölçüsünde ferace kumaşı alabilirsiniz. Kenarlarından kol ve pervazları çıkıyor. Arka bedeni ve kolu kestim arkadaşlar. Çıtlarını mutlaka attım. Ön bedende de atacağım. Şimdi ön ve pervazları yerleştirelim. Dilerseniz önden patlı da yapabilirsiniz ama ben önden fermuarlı yapacağım. Bunun için ön ortasını kullandım. Dikiş payı vererek keseceğim. Ön bedeni yerleştirdim. Ön pervazı yerleştirdim. Arka pervazını kumaş katına koydum. Şimdi dikiş payı vererek kesiyorum. Kesimi bitirdim arkadaşlar. Ön bedeni kestim. Bakın ön bedeninin fermuar gelecek kısmına böyle incecik tele yapıştıracağım ki fermuar marullanma yapmasın, kumaşım çok ince. Ön pervazımızı telalayacağız her iki tarafında. Arka pervazımızı telalayacağız. Ben kolu da telalayacağım arkadaşlar. Kumaşım çok ince ve ben birazcık işleme yapmak istiyorum kola. Bunları telaladıktan sonra dikime başlayabiliriz. Telalama kısmını bitirdim arkadaşlar. Fermuar gelecek yere kumaşımız ince, marullanma yapmaması adına 1,5 santimden telamı kestim ve fermuar uzunluğunda bedeni yapıştırdım. Ön pervazları, arka pervazları da telaladım. Manşetlerini de telaladım. İkiye katladım ve ütüledim. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Ön ve arka bedeni omuzlarından iğneledim. Dikeceğim, sonrasında overlock geçeceğim. Tek çekmek istemiyorum. Kumaşım çok ince. Dilerseniz siz tek de geçebilirsiniz. Şimdi omuzlarını dikiyoruz. Omuzlarını birleştirdik arkadaşlar. Aslında ilk önce fermuarını takabilirdik. Şimdi fermuarını takalım. Fermuarımızı açıyoruz. Açtıktan sonra bakın şu fermuarın başlangıcını bedenden 1 santim aşağıdan yerleştirmeye başlıyoruz. Fermuarımızı çeviriyoruz. Sonra dikine iğne takarsanız daha iyi olur. Fermuar esnemez. Ayrıca dilerseniz telleyebilirsiniz de. Ben tellemeden dikine iğne takarak aşağıya kadar fermuarımı yerleştiriyorum. Şimdi başından başladım. Sonuna kadar dikine iğneler taktım. Fermuarın dibinden dikiyoruz. Arkadaşlar bakın ne kadar düzgün bir görüntü elde ettik. Hem telaladığımızdan kaynaklı hem de dikine iğne taktığımızdan dolayı hiçbir şekilde marullanma olmadı. Şimdi diğer tarafa geldik.
Başından başlıyorum. Tabii bakın karşılıklı denk gelmesi için işaretledim. Fermuar bitimini tam karşısına işaretledim ve üst yakadan işaretimi aldım ve başından başladım. Yine dikine iğneler takarak karşılıklı denk gelecek şekilde diğer fermuarımı da iğneliyorum. Başından başladım. Bakın aşağıya doğru yine dikine iğneler taktım. Aynı şekilde fermuar ayağımla dikiyorum. Diğer tarafı da diktim. Mis gibi bir fermuar olmadı mı arkadaşlar? Fermuarı açalım. Burada fermuarın dibinde dikmek çok önemli. Ben dibinden diktim. Hatta bir keresinde bakın iki dikişi var. Biraz gerisinden dikiyorum. Sonra burayı sabitledikten sonra tekrardan dibinden dikiyorum. Şimdi fermuarı bitirdik. Sıra geldi pervazına. Arkadaşlar tertemiz bir görüntü istiyorsak mutlaka pervaz takmalısınız. Eğer dilerseniz pervaz da takmayabilirsiniz. Yakasını bir biye geçebilirsiniz. Sadece fermuar da takabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama ben kesinlikle pervazı tercih ediyorum. Şimdi arka pervazı ön pervazla beraber omuzlarından birleştiriyoruz. Her iki taraftan iğneliyoruz ve omuzlarından dikiyoruz. Diktikten sonra arkadaşlar çevresini overlock geçiyoruz. Pervazımız da hazır oluyor. Pervazın omuzlarını diktikten sonra bakın güzelce overlock'unu geçtim arkadaşlar. Pervazı hazırladım. Şimdi bedene monte edeceğiz. Arka yakadan başlıyorum. Bakın fermuarları açıyorum. Karşılıklı denk gelecek şekilde çevresine iğneliyorum. Pervazı bedene komple iğneledim. Burada fermuarın başlangıcını bulup işaretini almam gerekiyor ki düzgün bir başlangıç yapalım. Karşılıklı denk gelsin. Bakın buradan işaretimi aldım. Şurada fermuarımın başlangıcı ve buradan başlayacağım dikmeye. Aynı şekilde buradan başlıyorum. Şimdi etrafını komple dikiyorum pervazımızın. Kılapasını bedene diktim arkadaşlar. Şimdi kenarlarını makasla keseceğim ki rahatlıkla dönebilsin diye. Bakın şöyle oval bir şekilde makasla kestim. Şimdi dışarıya doğru çeviriyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da kesip kılapayı çeviriyorum. Sonrasında geriye doğru ütülüyorum. Dilerseniz çıma dikiş geçebilirsiniz. Bakın fermuarı çevirdim. Tersinden de güzelce ütüledim. Tertemiz bir görüntü elde etmiş olduk. Fermuar arasında sıkışmasın diye çımasına geçtim arkadaşlar. Bakın. Önden görüntüsü, arkadan da görüntüsü. Şimdi kollarını takalım. İşaretlerimizi almıştık. Şimdi ön çıtımızı karşılıklı denk gelecek şekilde iğneliyoruz. Omuz çıtımızı da iğneleyelim.
Karşılıklı denk gelecek şekilde. Sonra kolu çevresine tamamen iğneleyelim. Bakın burada biraz fazlalık var. Ben büzgü teli almıyorum. Şöyle içeriye doğru elimle büzüyorum. Zaten çok fazla pay olmuyor. Bakın görüyorsunuz, hemen kolaylıkla iğneleyebiliyorsun. Şimdi aynı şekilde arkayı da iğneleyelim. Kolu iğnelemeden önce kol düşüklüğünü bakalım arkadaşlar. Eğer uygunsa kolu yerleştirebilirsiniz. Eğer hafif düşük derseniz birazcık içeriye girebilirsiniz. Bakın arka kol tamamen zaten neredeyse birebir. Arka kolu da iğneliyorum. Her iki kolu da iğneledikten sonra kolumuzu bedene dikiyorum. Bedene diktim arkadaşlar. Kol yanlarını ve beden yanlarını dikmeden önce güzelce ütüledim. Dilerseniz kolunu uzun tutup manşet yapmayıp buraya lastik de takabilirsiniz. Tamamen size bağlı, kalıbı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi kol ve beden yanlarını iğneliyorum. Kol ve beden yanlarını şimdi dikiyorum. Dilerseniz tek tek overlock'unu geçebilirsiniz. Ben diktikten sonra overlock'unu geçeceğim. Gizli cep de yapabilirsiniz. Sayfamda iki ayrı gizli cep yapım aşaması mevcut. Ben gizli cep de yapmak istemedim. Şimdi yanlarını dikiyorum ve overlock'unu geçiyorum. Kol ve beden yanlarını diktim, ütüledim. Tek boyunu ayarladıktan sonra overlock'unu geçiyorum ve incecik kıvırıyorum. Kumaşımız çok ince olduğu için 2-3 santimden kıvırmanıza gerek yok. Şimdi overlock'umuzu geçelim, etek ucunu bitirelim. En son kol manşetimiz kaldı. Etek ucunun overlock'unu geçtikten sonra bakın incecik kıvırdım. Etek ucu da bitti. Şimdi sıra geldi manşete. Manşet kalıbımızı üst üste koyuyoruz ve dikiyoruz. Dikiş payı verdiğimiz kadar. Diktikten sonra dikiş payını güzelce ütüledim arkadaşlar. Sonrasında katladım. Şimdi kola monte edelim. Kolun tersini çevirdim. Manşeti de katladım. Şimdi içeriden dikişi dikişi gelecek şekilde ilk önce iğneliyoruz. Karşılıklı denk gelmesine dikkat edelim. Kolun çevresine kol manşetini güzelce iğneliyoruz. İğnelerimizi takalım. Kolun çevresini dikelim, overlock'unu geçirelim ve kol manşetini de bitirelim. Kollarını diktim, çımasını geçtim. Ferace kesim ve dikim aşamasını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi dilediğiniz gibi modelleyebileceğiniz bir kalıp. Ben sadece bir modelini anlattım. Hoşçakalın.